Merkezefendi büyük bir, tanınmış bir yer. Camisiyle ve mezarlıklarıyla. Burası mistik bir havası vardır. Sessiz, sakin. Bir müşteri kapıdan içeriye girdiği zaman eğildiğini görürdüm. Gülümsediğini görürdüm. Ben babamı çok seyrettim. Yerimizi aradı. Ya kuzu fırın yapan yer. Verilen telefonlardaki siparişlerden tenceremdeki kuzu fırın bir anda bitmiş oluyor. Adım Bülent İlçi. Tarihi Merkezefendi Köftecisi'nin sahibiyim. İkinci kuşak babadan oğula devraldım, devam ediyorum. kırk beş yaşındayım. Doğup büyüme İstanbulluyum ama aslen Malatyalıyım. Babacığım da ve ben de bu semtte, Zeytinburnu'nda, Topkapı'da bu civarda büyüyüp yetiştik. Burada devam ediyorum. Ben gecekonduda büyüdüm. Bahçe içinde bir evde büyüdüm. Sobalı bir evde büyüdüm. Bunun lezzetini benim gibi bahçeli evde veya sobalı bir evde büyüyen insan çok iyi bilir. O aile sevgisi, annenin ve babanın o bakış açısı, ben bunları çok güzel gördüm. Dedem o zamanlar on üç yaşlarında dedem geliyor, bir daha da gitmiyor Malatya'ya. Buralarda hep koşturarak caminin etrafında, mezarlıklarda, sokaklarda, sokak kültüründe komşuluk zevkiyle, o şevkiyle onun tadını aldım. Burada hayatıma devam ve daim ediyorum. Ben ilkokul mezunuyum. E, okumaya karşı bir insan değilim. Ama benim okumaya hiçbir heves yoktu. Onun yanında, onun dizinin dibinde bana daha çok zevk veriyordu. on iki yaşında diplomamı aldıktan sonra okul çantamı attım direkt babamın yanına. Babam okulun bitti mi dedi, diplomanı aldın mı? Aldım baba dedim. Hadi o zaman dedi. Peki, iş hayatına atılımın başladı. Hem garsonluk yapıyordum hem bulaşıkları yıkıyordum babamla beraber. Bulaşık yıkamak insana aslında çok büyük bir terapi oluyor. Gerçekten o zamanlar kızardım. Aa diyordum, bulaşık yıkıyorum. Yani olmuştur bu hepimize. Çocukluğun, gençliğin vermiş olduğu hep yanlışlarım. Babam doğup büyüme bu semtte. Babamın asıl mesleği sulu yemekçi, aşçı babam. Bu yıllardır da bu semtte doğup büyüdüğü için geniş bir kitleye sahip babacığım. Babamı her zaman çalışırken takip ederdi. Onun mimiklerine, onun hal ve hareketlerine bakardı. Bir müşteri kapıdan içeriye girdiği zaman eğildiğini görürdü, gülümsediğini görürdüm. Ben babamı çok seyrettim. Babamı altmış beş yaşında kaybettim. Kaybedeli on bir sene oldu. Bana vefatını haberi geldiği zaman dünya başıma yıkıldı. Onunla daha çok vakit dediğim gibi geçirmek isterdim. Ondan daha çok feyz almak isterdim.
Şu anki bulunduğumuz yer kentsel dönüşüm projesiyle yapıldı. O zaman küçüktü, derme çatma bir yerdi. Dört ay bir müteahhit oldum. Köfteciliği bıraktım. Merkezefendi eski mahalle kültüründeydi hakikaten. Daha da güzelleşti ama komşuluk bitti. Buradaki dostluklarım, arkadaşlıklarım, oyun oynadığım, onlarla koşup eğlendiğim arkadaşlarımdan kopmak zorunda kaldım. Komşularımdan açıkçası oldum, olmadım değil. Üzüldüm ama görüşüyoruz. Gene dostlarımla gene bir aradayız. Merkezefendi büyük bir, tanınmış bir yer. Camisiyle ve mezarlıklarıyla. Burası mistik bir havası vardır. Sessiz, sakin. Yani şehrin içinde bir yer ama insanların kafasını dinlediği, ya Bülent ben oraya gideyim, biraz oturayım, bir, bir saat kadar bir huzur, telefonlarımı kapatayım, orada bir dinleneyim, ondan sonra sana yemeği. Tamam diyorum, hay hay buyurun. Gidip orada dinleniyorlar. Merkezefendi Hazretleri şifa dağıtan bir kişiydi. Ona uzaklardan onun için gelirler. Bir de cumartesi pazar tatil olmasının sebebini çıkartan kişi Merkez Efendi'ymiş. Ben de bunu ilk defa duydum. Babamdan şunları öğrendim. Tezgahın üzerine kıymayı koyardı. İlk o yoğururdu. Zamanla bana gösterdiği şekilde, boyum da o zaman yetmezdi. Tahta bir kasanın üzerine beni üzerine çıkartıp bana şimdi yoğurmaya. Önce ona baktım, sonra o beni elimi sokmaya başladı. Bu kadar yoğuracaksın. Saatlerce bana göstererek onun yoğruluş tarzını, nelerin ne kadar koyulacağını her şeyini göstererek öğretti bana. Boyum yetmiyor tezgahın üzerine o kasayı koymakla bana yavaş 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 kasadan kurtulmaya başladım. Boy uzamaya başladı. İşi öğrendim. Askerliğimi bitirip geldikten sonra babam hastalanmaya başladı. İşi el alma vazifesi bana düştü. Öncelikle babamı dükkanda oturtmaya başladım. Gene başımdaydı. Ama çoğunlukla gene kalkıp bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Ama gel zaman git zaman iyicene elden ayaktan bu sefer düşmeye başladı. Kendisinin ne kadar hasta olursa olsun bir esnaf insanın, ticaret yapan bir insan bunu yani gelmek istiyor, çalışmak istiyor. İçine işlemiş o. Bunu ben gördüm babamda zorlandığını ve bunu babama ben söyledim. Artık lütfen otur ve dinlen, benim başımda dur. otuz iki senedir babamla beraber mücadelemi ediyorum. Kapıdan içeriye giren Rabbimin bana göndermiş olduğu rızka eğiliyorum. Bu kişinin üst mertebesi veya alt mertebesi önemli değil. Ben saygımdan eğiliyorum. İnsanlar bunu yadırgıyorlar, yadırgasınlar. Ben babamdan böyle öğrendim. Devam, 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 devam yaşarım.
Türkiye genelinde Tarihi Merkezefendi tabelaları çok var. Bu ismi ben kazandım. Kanunlar bunu bana verdi. Hepsinden isteğim indirmeleri. Türkiye'de tek bir Merkezefendi köftecisi var. O da benim. Ben sabah altıda uyanırım. yedi yedi buçukta da dükkanda olurum. İlk daha dükkandan içeriye girdiğim zaman ilk baktığım yer köfte ocağı. Kömür ne kadar dökülüyor? Kömür ne kadar yanıyor? Mangal yandıktan sonra mangalın üzerine dökmüş olduğumuz kül. Bunlar bana hep sordukları şu. Ocağın üzerine niye kül döküyorsunuz? Külü dökmemdeki sebep ocak yandıktan sonra kül ateşin hızlı, harlı yanıp gelip geçmesini etkiler. Kül döktüğümüz zaman dinleniyor. Ocak bekliyor. Saatlerce zamanla günün içerisinde o ocağın hareketli yanıp sönmemesini sağlıyor. Külün vazifesi bu. Köfte hazırlığı ustamızla beraber tezgahın üzerine köfteleri koyarlar. Eski usul artık baba dönemi bitti. Eskiden elde yoğururdum ama şimdi iş değişti. Kilogram arttı. dört yüz kilo kıymadan bahsediyoruz. O yüzden makineler devreye girdi. Ve tezgahın üzerine koyulduktan sonra baskılarına başlanır. Günlük dört yüz kilo köfte satıyorum. Aylık on beş ton misafirlerimize satıyorum. Tabii bunu çiğ olarak da benden gelip alıyorlar. Kiloyla bir kilo, iki kilo isteyen müşterilerimiz oluyor. Onlara da öyle veriyorum. Bakıyorum hafta sonları aileler çoğunlukla geldiği zaman eşler köfte yedikleri zaman çocukları hamburger istiyorlar benden. Patates kızartması, yani değişik konseptler. Baktım yani olacak gibi değil. Hakikaten talep çünkü çok yüksek. Yani mecburen dedim bir şeyler koymam gerekiyor. Hamburger ustası aldım. Kasap bölümü yaptım. üç sene oldu. Müşterilerim oturup bir büftek pirzola, hamburger yedikleri hoşlarına gidiyor. Yani benim çoğunlukla gelip oturan müşterilerim kasabımdan alışveriş yapıyorlar. otuz iki senedir babam kuzu fırını yaptı ve haftada bir sefer özel olmak üzere cuma günlerinde koyunca çok büyük bir tutuldu. Bu bizim için bir gelenek oldu. Mesela müşterilerimiz yerimizi aradı. Ya kuzu fırın yapan yer sizin, bizim. Yani babamın bana bıraktığı şekilde cuma günlerine özel kuzu fırınıma devam ediyorum. Bana çok söylüyorlar ya bunu her gün çıkar veya haftada üç sefere, özür diliyorum diyorum lütfen. Ben bunu bir tek cuma günleri çıkarmak istiyorum. Cuma günleri kuzu fırın için telefonlarım sağ olsunlar susmuyor. Çok teşekkür ediyorum onlara. Verilen telefonlardaki siparişlerden tenceremdeki kuzu fırın bir anda bitmiş oluyor.
Dükkanımıza gelen müdavimler var. Siyasetçiler üst kademeden olsun, devlet memurlarına kadar birçok kişiye hitap ediyor. Birçok ünlü şeflerimiz de geliyorlar. Vedat Bey, Vedat Milor. İlk bana geldiğinde çok büyük bir zevk aldım. Kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Çok güzel beş üzerinden beş verdi her şeye. O yıldızlar beni bayağı bir yıldızlara götürdü. Franchising vermek pek istemiyorum. Açıkçası ben büyümeye karşı değilim. Ama ki kendim yapmak isterim. üç şube, dört şube, beş şube. Zor değil ya. Zorluklara göğüs gerdiğiniz zaman bu size bir tecrübe yaratıyor. Bana gelen zorluklara sıkılmıyorum. Gülümsüyorum. Ve onları nasıl çözebilirim diye ona göre kafamda planlarımı yapıp olayın üzerine öyle gidip bitiriyorum. İşi öğrendiğiniz takdirde hiç bunun zorluğu yok.